Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de kurban ve adak videosuyla bir aradayız. Hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Kurban konusunda çok fazla soru çıkan bir konu değil. Bazı önemli yerler var. Onların altını çizdiğim yerlere dikkat ederseniz çıkacak olursa da soru kaçırmayacağınıza inanıyorum inşallah. Önce kurbanın tanımıyla başlayalım arkadaşlar. İbadet maksadıyla belirli bir vakitte belirli şartları taşıyan hayvanı usulüne uygun olarak boğazlama eylemidir kurban. Aynı zamanda da bu boğazlanan hayvana verilen isim de kurbandır. Arapçada udhiye ya da adhat, çoğulu adhat olarak da geçebiliyor arkadaşlar. Hayvanı kesme işine tadhiye deniyor. Kesen kişiye de mudahhi denmektedir. Yaklaşmak, yakın olmak, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için sunulan şey anlamlarına da geliyor kurban arkadaşlar. Hicretin 2. yılında meşru kılınmıştır. Maddi bir ibadettir. Aşağı yukarı bütün dinlerde de kurban ibadeti vardır. İnsanlık tarihinin ilk başlangıcıyla itibaren de kurban ibadeti başlamıştır, vardır arkadaşlar. Nereden biliyoruz? Hazreti Adem'in kıssası, Adem'in aleyhisselamın kıssasına baktığımız zaman orada Habil ve Kabil'in de Allah'a kurban sunduklarını görüyoruz. Daha sonrasında kurban aynı zamanda nerede? Hazreti İbrahim ile Hazreti İsmail kıssalarında da görüyoruz. Hazreti İbrahim ve İsmail'in Allah'a teslimiyetini temsil eden bir ibadettir. Bizim için de Allah'a teslimiyetimizi temsil etmesi açısından kurban önemli bir ibadettir arkadaşlar. Kurban günlerine, kurban kesim günlerine Eyyamun Nahr denmektedir arkadaşlar. Kurban kesim günleri Hanefilere göre arkadaşlar 3 gün, Şafilere göre ise 4 gündür. Hangi günler? Zilhicce'nin 10'u, 11'i ve 12. günleri Hanefilere göre, Şafilere göre ise Zilhicce'nin 10'u, 11'i, 12'si ve 13. günleri Eyyamın Nahr günleridir. Bayramın ilk günü kılınan bayram namazından sonra başlıyor. Hanefilere göre 3 gün, Şafilere göre ise 4 gün sürüyor bu Eyyamın Nahr günleri arkadaşlar. Kurbanın hükmüne gelecek olursak Hanefi mezhebine göre vacip, diğer 3 mezhebe göre ise müekket sünnettir kurban. Hanefiler arkadaşlar Kevser suresindeki Rabbin için namaz kıl ve kurban kes buyruğunu öne çıkararak vacip olduğunu söylemektedirler. Aynı zamanda çeşitli hadis-i şerifleri de öne sürüyor Hanefiler. İşte imkanı olduğu halde kurban kesmeyen kimse bizim mescidimize yaklaşmasın. Ya da ey insanlar, her sene ev halkına kurban kesmek vaciptir şeklindeki birçok hadis-i şerifte kurbanın gerekli olduğunu ifade ediyor Hanefilere göre. Ve Peygamber Efendimiz hicretin 2. yılında meşru kılınmasından itibaren hiç aksatmadan da her yıl kurbanını kesmiş arkadaşlar. Kurban kesmenin yükümlülüğü için gerekli şartlar ise Müslüman olmak, hür olmak, akıl baliğ olmak, mukim olmak yani seferi olmamak arkadaşlar. Şimdi burada yolculuk hali insan için sıkıntılı bir durum ve bu sıkıntıdan dolayı da Müslümanlar bu haldeyken kurban kesmeyle yükümlü tutulmamışlar Allah tarafından kolaylaştırma maksadıyla. Ancak şartlar uygun olursa ve bir şekilde imkan bulabilirse seferi olanlar bu önemli ibadeti eda da edebilirler arkadaşlar. Geldik diğer şıkka, gerekli mali imkana sahip olmak. İşte burada kurban kesmeyi vacip kılan bir zenginlik ölçüsü var. Nerede gördük biz bu ölçüyü? Zekat ve fıtır sadakasında görmüştük. Kurban kesmeyi vacip kılan zenginliğin ölçüsü zekat ve fıtır sadakasında olduğu gibi nisap miktarı mala sahip olmaktır arkadaşlar. Yani kişinin borçlarından ve asli ihtiyaçlarından başka nisap miktarına ulaşan mali değeri, yani 20 gram altın veya bunun değerine denk, pardon 20 miskal yani 85 gram altın ve bunun değerine denk bir paraya ya da mala sahip olması o kişinin dinen zengin olduğu anlamına gelir. Ancak bu zenginlik arkadaşlar söz konusu mal da zekat ibadetindeki gibi malın üzerinden bir yıl geçmesi ve nami yani arttırıcı olması gerekmez. Zekat ibadetinde neydi arkadaşlar? Bir yıl geçmesi ve arttırıcı olması gerekiyor malın. Ama kurbanda böyle bir şart yok. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Zekat ibadetinde nisabı gına şartı aranırken, yani bir yıl geçip arttırıcı olması gereken bir oturmuş zenginliğin olması şartı aranırken, kurban ve fıtır sadakasında bu şart nisab-ı istina olarak aranır arkadaşlar. Yani bir yılı geçmesi ve nami artırıcı olması gerekmez. O gün o şartlar altında bu kadar mala sahipseniz kurban kesmeniz gerekir arkadaşlar. Kurban edilecek hayvanlar Kur'an-ı Kerim'de behimetü'l enam olarak geçer. Behimetü'l enam olarak geçiyor bu hayvanlar. Ney bunlar? Koyun, keçi, sığır, manda, deve tarzı hayvanlar behimetü'l enam hayvanlardır. Behimetü'l enam dışındaki hayvanları ibadet niyetiyle kesmek ise tahrimen mekruhtur. Yani harama yakın mekruhtur. Yani horoz, kaz, ördek, böyle geyik, ceylan, böyle bu tarz hayvanlar behimetü'l enam hayvanlar değildir ve bunlar kurban edilemezler. Kurbanın sıhhat şartlarına gelecek olursak, koyun, keçi, sığır, manda, deve kurban edilecek hayvanlardandır. Biraz önce bahsettik. Koyunun erkeği, diğerlerinin dişisini kurban etmek daha makbuldür. Koyun ve keçi bir yaşını tamamlamış olması gerekir. Bir istisna var. Fakihlerin çoğuna göre 6 aylık semiz ve bir yaş görüntüsündekiler de kurban edilebilir arkadaşlar. Sığır ve manda 2 yaşını tamamlamış olması gerekiyor. Devenin 5 yaşını tamamlamış olması gerekiyor. Fıkıhta kesilebilecek yaşta olan bu hayvanlara seni ya da seniye olarak ifade edilebiliyor bu hayvanlar. Tekrar edelim. Koyun ve keçi 1 yaşını tamamlamış, sığır manda 2 yaşını tamamlamış, deve ise 5 yaşını tamamlamış olmalıdır kesilebilmesi için. Kurban edilecek hayvanın engel ve kusuru bulunmamalı. Sağlıklı, düzgün azaları olmalı, besili olmalı, engel ve kusuru bulunmamalıdır. İşte sorular buradan geliyor. Biraz sonra bahsedeceğiz hangi engel ve kusurlarda kurban edilemiyor. Buraya kısma dikkat edelim arkadaşlar. Dördüncüsü belirlenmiş vakit içinde kurban edilmeli. Yani eyyam-ı nahar günlerinde kurban edilmesi gerekiyor bu hayvanların. Beşincisi kurban ibadet niyetiyle kesilmesi gerekir. Niyet önemli. Hanefilere göre ortak kesilen kurbanda tüm ortakların ibadet niyetiyle katılması şarttır. Yani hepsi kurban niyetiyle katılması gerekiyor Hanefilere göre. Şafii ve Hanbeli mezheplerine göre ise şart değildir. Küçük baş hayvanı bir kişi, büyük baş hayvanı 7 kişi ortak olarak kesebilir. Tek olarak alınan büyükbaş hayvana sonradan ortak katılabilir. Büyükbaş hayvan aldı, 3 kişi, 5 kişi ortaktılar. Sonradan diğer kişiler de ortaklığa katılabiliyor. Kurban kesilmeden önce ölürse, zengin ise tekrar alır keser. Maddi gücü yetmiyorsa tekrar kesmez arkadaşlar. Kurban edilecek hayvanın kesenin mülkiyetinde olması veya kesen kişinin yetkilendirilmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Bu da önemli bir ayrıntı.
Geldik hani biraz önce bahsettiğimiz soru gelebilecek yerlerden biri burası arkadaşlar. Kurban edilmeyi engelleyen durumlar var. Bunlar neler? İki veya bir gözü kör olması, yürüyemeyecek kadar topal olması, kötürüm derecede hasta olması, kesim yerine gidemeyecek kadar zayıf olması, kulağının veya kuyruğunun tamamı ya da yarısından çoğunun kesilmiş olması, tamamı ya da yarısından çoğunun, boynuzlarından birisi veya ikisinin kökünden kırılmış olması, dili kesilmiş olması, dişlerinin tamamı veya çoğunun dökülmüş olması, meme başlarının kopmuş olması, doğuştan kulaklarının veya kuyruğunun bulunmaması, ayağı kesilmiş olması kurban edilmesini engelleyen kusurlardandır arkadaşlar. Bu tür hayvanlar kurban olarak kabul edilemezler. Engel olmayan şartlar nedir? Şaşı olması hayvanın uyuz, deli, aksak, kulağı delik veya yarılmış olması, doğuştan boynuzsuz veya işte boynuzsuz olması veya azı kırılmış olması, dişlerinin azı dökülmüş olması, kesim sırasında oluşan kusurlar da engel teşkil etmiyor arkadaşlar. Kesim işleminde mümkün olduğunca mükellefin kendi kesmesi menduptur. Kesenin Müslüman olması, ehli kitabının kestiği de yenilebiliyor ama kesenin Müslüman olması, mükellefin başında hazır bulunması, hayvana eziyet verilmemesi, Allah adına anılarak kesilmesi, bunlar da kesim işleminde uyulması, yapılması gereken şeylerden. Hanefi mezhebine göre arkadaşlar, besmele terk edilirse bu hayvanın eti yenmez. Kurban kesmenin hükmü hayvanın kanını akıtmaktır arkadaşlar hüküm olarak da. Kurbanın kesim işlemi ne? Fıkhi olarak teskiye ifadesiyle ifade edilmekte arkadaşlar. Teskiye terimiyle. Yani hayvanın teskiye edilmesi, yani yemek borusu, nefes borusu veya iki damarının kesilerek yerine getirilmesi işlemidir. Teskiye edilmesi. Bu teskiye işlemi düzgün bir şekilde, normal bir şekilde yapılırsa arkadaşlar bu kesim şekline ihtiyari kesim deniyor. Bir de arkadaşlar elde olmayan sebeplerden dolayı başka türlü kesmek söz konusu oluyor. Mesela kaçan, kuyuya düşen, sıkışan, çıkarılamayan bazı hayvanlar var. Bunların kesilme durumu oluyor. Zorunluluk durumlarında kesilme durumu oluyor. Buna da ızdırari kesim deniyor arkadaşlar. Davar ve sığır cinsi hayvanların şer'i kesim şekline zebh Devenin kesim şekline ise nahr denmektedir arkadaşlar. Kurban eti, derisi ve diğer unsurlarının gelir elde etme amacıyla satılması caiz değildir diyoruz. Geldik kurban çeşitlerine. İlki udhiye. Yani Kurban Bayramı'nın da kesilen vacip kurban arkadaşlar. Birinci çeşidimiz bu. İkincisi nezir, yani adak kurbanı. Herhangi bir nedenden dolayı kurban kesmeyi adayan kimsenin kesmesi gereken kurbana nezir ya da adak kurbanı diyoruz. Sebep gerçekleşirse kesmek vacip olur. Dikkat dikkat olan kısmı bu siyahla yazılan kısmı. Adak kurbanının etinden adak sahibi usul ve furu yiyemez. Yani anası, babası, dedesi, ninesi, çocukları, torunları ve adak sahibi adak kurbanının etinden yiyemez arkadaşlar. Bu soru olarak gelebilecek bir yer. Eğer kendisi yerse veya bir yakınlarına yedirirse yenilen etin bedelini yoksullara verir. Böyle de bir soru gelmiş arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Diğeri akika, yani nesike kurbanı. Efendimiz nesike tabirini daha çok kullanılmış arkadaşlar. Yeni doğan bir çocuk için Allah'a karşı şükran ifadesi olarak kesilen kurbandır nesike kurbanı. Çocuğun doğumundan buluğ çağına kadar süre içinde kesilebilir. 7. gününde kesilmesi daha eftaldir, makbuldür. Kesen etinden yiyebilir. Hanefi mezhebine göre mübahtır. 3 mezhebe göre ise sünnettir. Mendup olarak da geçiyor, mübah olarak da geçiyor arkadaşlar Hanefi mezhebi için. Hediye kurbanına gelecek olursak tatavu hediye ve vacip hediye şeklinde iki kısımda inceleyeceğiz. Tatavu hediye dediğimiz arkadaşlar hac veya ümre yaparken yükümlülük bulunmadığı halde kesilen kurbanlardır. Mesela ifrat hacında yükümlülük bulunmaz, kesilebilir. İşte tatavu hediye gerçekleşir. Vacip hediye gelecek olursak temettü ve kıran hacında kesilen hediye bu gruba girer. İkincisi ceza hediye vacip olanlardan. Hac ve ümrenin vaciplerinin terki vaktinde yapılmaması veya ihram yasaklarının ihlalinde kesilen, ceza olarak kesilen kurbandan bahsediyoruz ceza hediyinde. İhsar hediye ise ihrama girdikten sonra vakfe ve tavaf yapma imkanı ortadan kalktığından ihramda çıkmak için kesilen bir kurban arkadaşlar ihsar hediye. Adak hediye ise harem bölgesinde adanan, haremde adanan kurbandır adak nezir hediye. Bunlar da vacip hediyelere giriyor. Burada dikkatimiz var. Ceza ve ihsar, adak hediye, ceza, ihsar, adak hediye etlerinden kestiren kişi ve bakmakla yükümlü oldukları yiyemiyor arkadaşlar. Adak kurbanında olduğu gibi dikkat dikkat. Kutlama ve şükür kurbanına gelecek olursak bir şeye ulaşma, verilen nimet, başarı, mutluluk, açılış bu tür şeyler için Allah'a yani şükrün ifadesi olarak kesilen kurbanda kutlama ve şükür kurbanı olarak geçmektedir. Son olarak adak konusuna geldik. Adak Allah'a farz veya vacip cinsinden bir ibadet sözü vermektir. Yapma sözü vermektir. Adak. Adağın geçerlilik şartları kişinin Müslüman olması gerekir. Akil baliğ olması gerekir. Ve adak olması için gerekli bazı şartlar vardır bir şeyin adak olabilmesi için. Adanan şeyin cinsinden farz veya vacip bir ibadet bulunması gerekiyor arkadaşlar. Yani oruç tutma, namaz kılma, hac gibi, umreye gitme, kurban kesme, sadaka verme gibi eylemler olması gerekiyor adanan şeyin. Helva dağıtma, türbe ziyareti, mevlüt adağı geçerli sayılmıyor. Adanan şey zaten yapmakla yükümlü olacağı bir ibadet de olamıyor. Yani abdest, ezan, tilavet secdesi gibi kişinin zaten yükümlülüğü olan şeyler de olamıyor. Öğle namazının farzını kılacağım diye adakta bulunamıyorsun mesela. Zaten üzerine farz, yükümlüsün. Yerine getirilmesi imkansız da olmamalı. Yüzlerce hac yapacağım ya da komşunun işte evini vakfedeceğim, arabasını vakfedeceğim tarzı yerine getirilmesi imkansız olan şeyler de adak olamıyor. Adak çeşitlerine gelecek olursak ilki mutlak adak. Bir şarta bağlı olmayan adak, şartsız adak. Allah rızası için adanan adak. Allah için kurban keseceğim, oruç tutacağım, sadaka vereceğim tarzındaki adaklar Allah için yapmış herhangi bir şarta başvurmadan olan adaklar mutlak adak. Mukayyet ya da muallak adak ise bir şarta bağlı olan adak. Bunu da iki kısımda inceleyeceğiz. Zaman şartı, istenmeyen durum şartı. Zaman şartı işte belli bir zaman belirterek Recep ayında oruç tutma adağı gibi, ne bileyim başka ne olabilir? Cuma günü bu cuma sadaka vereceğim tarzında olabilir. İstenmeyen durum şartı ise sigara içersem 3 gün oruç tutayım gibi şartlı olanlar, istenmeyen durum şartları da bu gruba girmekte. Adaklar yerine getirilmezse yemin kefareti ödenir arkadaşlar. Evet, kurban ve adak konusunda bitirmiş olduk. İnşallah bu konudan soru kaçırmazsınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.